Flower Show İstanbul Süs Bitkileri Peyzaj ve Yan Sanayi İhtisas Fuarı'nın açılış törenine hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
7. defa burada olmanın mutluluğunu sizlerle birlikte yaşıyorum açıkçası. Ve gurur duyuyorum. Bütün sektörün gerçekten sahip çıkmasına ve bizi destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Şu an ulaştığımız noktada mevcut alanımızın tamamını doldurmuş durumdayız ki bu alan bize artık yetmemeye başladı. İnşallah biz yeni fuar alanında 2 yıl sonra daha büyük, daha büyük alanda daha fazla katılımcıyla fuarı açmayı umut ediyoruz.
Bu fuar sektörümüzün geldiği noktayı net bir şekilde ortaya koymaktadır. Sektör farkındalığını yaratmak için 4 yıldır üyelerimizle birlikte Flower Show Süs Bitkileri Fuarı'na tam destek vermekteyiz. Ev sahibi olarak gurur duyduğumuz bu fuar şu anda Avrasya'nın en büyük fuarı.
5 yıl önce geldiğimizde Almanya fuarında acaba nasıl bitkilerimizi getirebiliriz, acaba nasıl fuarda yer bulabiliriz diye bakıyorduk Almanya'da, Hollanda'da. Ama bugün bakıyoruz ki artık bütün süs bitkileri sektörü dünyada. Rusya'da, Almanya'da, Hollanda'da, Türkmenistan'da, Azerbaycan'da. Bu bize mutluluk veriyor.
Bizler Peyzaj Mimarları Odası İstanbul Şubesi olarak katılımcı bir oda olmayı, meslektaşlarımızı peyzaj trendinin nereye gittiğini gösterme adına elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz ve fuarları destekliyoruz.
Fuarlar sektörün yeni geliştirmiş olduğu ürünleri ve teknolojileri buluşturma ve tanıştırma açısından gerçekten çok önemli. Kendini sergileme açısından çok önemli. Bu anlamda ben ümit ediyorum ki burada yedincisi gerçekleşen bu fuarımızın süs bitkileri sektörü adına çok önemli katkılar sağlayacağını ümit ediyoruz.
Bakanlık olarak bu yıl 2015 yılından itibaren iyi çevre üretimini destekleyen noktada bir desteğe adım attık, imza attık. Biz ziraat mühendisiyiz, biz orman mühendisiyiz, biz peyzaj mühendisiyiz ama aynı zamanda çevreciyiz. Bu bağlamda gerek üretim sahasında olsun, gerek imalat sahasında olsun, nihai tüketiciye ulaştırıncaya kadar biz süs bitkileri üreticilerini iyi tarım destekleri kapsamında destekleme kararı aldık. Bütün çalışan arkadaşlarımıza da emeklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Sektöre vermiş olduğu katkılarından dolayı da Büyükşehir Belediyesi'ne de burada teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Bu sektör de hızlı bir şekilde gelişiyor. Bu geliştiğini de bizler görüyoruz. Çünkü yedincisi düzenleniyor. Hakikaten büyük emekler, büyük gayretlerle bu noktaya hep beraber geldik. Bizler de İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak 1994'ten beri Cumhurbaşkanımızla başlayan değişim hareketini bizler Başkanımız Sayın Kadir Topbaş Bey ile 2004 yılından itibaren de devam ettiriyoruz. Ve bunun da sektörle ilişkisi olarak da 2016 yılında %11 ile bütçemizde yeşile bir pay ayırdık ki Büyükşehir Belediyeleri arasında ve dünyada nadir bir bütçedir.
Bu seneki fuar organizasyon aşamasında her senekinden çok daha kolay ve daha güzel oldu. Bu konuda çok memnunuz ve her zamanki gibi ilgi harika. Açılışa gelen beklediğimiz derecede Ankara'dan da olsun kişiler geldi. O yüzden çok memnunuz.
La fiera,
Bu fuara her yıl katılıyoruz. Her geldiğimizde daha da geliştiğini görüyoruz. Böyle giderse daha da gelişeceğini umuyoruz.
vediamo dei progressi e dei nuovi clienti e molti altri contatti, quindi credo che sarà sempre una buona fiera come l'è stata negli ultimi anni.
Türkiye bizim için önemli. Çünkü Türkiye'de yaptığımız bağlantılar bizi komşu ülkelere taşımaktadır.
Gayet güzel, beğendim. Her senenin böyle olmasını diliyorum ben.
Şimdi her yıl zaten biz katılımcı olarak bu fuarda yer alıyoruz. Sayı gittikçe fazlasıyla artıyor. Artı profesyonelleşme, uzmanlaşma çok fazla. İnşallah hayırlı olur.
Fuarlar gerçekten çok büyük ön ayak oluyor. Yurt dışındaki firmalarla yeni kontakların oluşturulmasında. Biz de firma olarak her sene düzenlenen Flower Show'a katılım gösteriyoruz. Katkılarının olduğunu da düşünüyoruz.
Formerly, we used to participate in the Antalya Fair, and some years ago we decided with our Indega to join this exhibition because it's more specialized in horticulture. We get visitors from Iran, from Iraq, but also, of course, from Turkey. Turkey is a very interesting, interesting market for all of our members.
Burada hem pazarı tanımak hem de yakın komşu ülkelerden gelen müşterilerle ilk diyalog kurmak için buradayız ve memnunuz ilk gün.
Misafirlerimiz gelip gidiyorlar. Gerekli bilgileri aktarıyoruz. Yeni çıkan ürünlerimizi anlatıyoruz. Fuarın insan arasında iletişimin gelişmesini daha fazla, daha yoğun bir şekilde artmasını sağlıyor. Bu açıdan memnunuz. Özellikle kurumlardan talepler geliyor. Orman işletmeleri olsun, büyükşehir belediyeleri olsun, diğer kurumsal firmalar olsun. Bir hayli güzel geçiyor.
I think for the flower market, for us, I think it's very fantastic to come to here. I think in Turkey, this market is getting stronger and stronger, particularly for our different opposites, the orchid market. I think that they have a very good marketing. So that's why we are coming here.
Valla fuara bizim bu dördüncü senemiz katılımımız. Her geçen gün büyüyor. Katılım olarak da gayet iyi geçiyor katılımcılar bazında. Sektörün kendini ifade ettiği, üreticilerin, peyzaj firmalarının, malzeme tedarikçilerinin bulunduğu bir fuar, buluştuğu bir yer. Gayet iyi bir çalışma sergiliyoruz burada.
Wir sind seit 8 Jahren auf der Messe in Istanbul und freuen uns, dass wir immer mehr bekannte Leute treffen.
8 yıldır fuara katılıyoruz. Her sene katılmaktan gurur ve onur duyuyorum.
Denn die Messe hat sich zu einem wichtigen Dreh- und Angelpunkt in die Türkei entwickelt.
İstanbul'da olmak çok güzel. Her zaman da katılmaya devamlı olarak düşünüyoruz.
Sektördeki bütün insanların bir arada bulunduğu ve onlarla konuşup görüşebildiğim, kısa zamanda bu kadar çok insanla bir arada bulunabildiğimiz bir fuar olduğu için biz mutluyuz.
Ziyaretçilerimiz önceki yıllara göre dediğim gibi daha kalabalık, fuar daha iyi, daha kaliteli bir ziyaretçi kitlesi oluştu. Yani fuardan memnunuz. Genel katılım iyi, ziyaretçi profilinin kalitesi yükseliyor, yabancı katılımcı çok. Tabii biz de bu paralelde kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz yerli üretimlerle.
A lot of people and a good number of old and new customers have attended. Our company has been present on this market since 2006, so we have a good position on the market, and we are here to present novelties. We have a new range of products, like a nice range of Quercus.
A pleasure to be in Turkey, in Istanbul, on the fair. We're going to a lot of fairs in Europe, so we speak with a lot of different clients of us, and we can show what we have, which kind of products we have.
İkinci katılımımız, aşağı yukarı 3 sene önce gelmiştik. Memnun kaldığımız için geldik. Yani kısmetse inşallah seneye de daha iyi bağlantılarla gelmeye devam edeceğiz.
The fair has been very good so far. We are already here, in the exhibition for a few years, and I mean, we are very happy here.
Bizim için beklentilerimizi karşıladığını diyebilirim. Reklamlarının iyi yapıldığına bu sene inandım. Yurt dışından ziyaretçilerimiz oldu. Yurt içinden ziyaretçilerimiz fazla miktarda oldu. Geçen senelere göre daha bir katılım yüksekti. Büyük Çamlıca Fidanlığı olarak lokomotif firmalarından birisi olarak burada olmak zorundayız. Bu sene burada olmayan birkaç arkadaşımız oldu. Onlar da inşallah seneye buraya dönmelerini bekliyorum.
Fuarımız her yıl olduğu gibi bu yıl da çok hareketli geçiyor. Yine değişik gerek kamudan gerek özel sektörden birçok meslektaşımızı ve katılımcıları standımızda ağırlıyoruz. Umarım bütün katılımcılar için de aynı güzellikte geçiyordur.
Yoğun bir ilgi var, yoğun bir alaka var. Özellikle yabancı ülkelerden de gelen ziyaretçi sayımızda ciddi bir artış bu sene gözlemledik. Büyüyen bir sektörüz. Büyüdüğümüz için de daha çok yerde ilgi çekmeye başladık. Biraz daha geniş bir yelpazeye hitap etmeye başladık. İnşallah bundan sonraki yıllarda da aynı şekilde fuarımız büyüyerek devam edecektir.
Fuar geçen seneden biraz daha hareketli gibi gözüküyor. İnşallah iyi geçecek. Bugün üçüncü günüz. Dün ve bugün bayağı bir yoğunluk var. İnşallah yarın da aynı yoğunluk devam eder.
Bu sene yine Flower Show her zaman gibi damgayı vurdu. Avrupa'da, Orta Asya'da sürekli bütün, bütün fuarlara katılıyoruz. Bu kadar profesyonel, bu kadar harmanlanmış diyeyim, bütün ülkeleri bir arada toplayabilip sorunsuz geçirebilen ender fuarlardan biri.
Fuar gayet iyi geçiyor bu sene. Biz Çağlayan Tarım Genel Müdürü olarak bizim için çok yararlı bir fuar. Katılım sayısı oldukça yüksek bizim için. İyi, her şey güzel.
We first time in Turkey, in Istanbul, we impressed with this fair, very well organized, very good firms, everything going smoothly, and it is a huge interest in our products.
Bu sene fuar çok güzel geçti bizim açımızdan. Yabancı ziyaretçi çoktu. Yabancı ziyaretçinin çok olması bizim için her zaman avantaj. Türk üreticilerle zaten çalışıyoruz. Hiçbir problemimiz yok. Yabancıların gelmesi fuar için de güzel, bizim için de güzeldi.
Ve bu fuardan da şu anki sonuç itibariyle memnunuz. Katılımcı yoğunluğu olarak da güzel. Katılımcı profiline baktığımız zaman da güzel. Zaten bizim yurt dışı ve yurt içi belirli bir müşteri potansiyelimiz var. Hem onlar ziyaret etti hem potansiyel yeni müşteriler ziyaret etti. Umuyorum bunlar fuar sonrası bize olumlu olarak dönecektir.
İlk başladığımız noktayla geldiğimiz nokta arasında çok ciddi boyutta bir gelişme görebiliyoruz. Bugün fuara aşağı yukarı 327 katılımcı var. Bunun %35'inden fazlası yabancı. Yabancıların bizim bu fuara bakış açıları çok önemli. Niye önemli? Çünkü burayı sıçrama tahtası olarak görüyorlar. Buradan Türkiye Cumhuriyetleri Orta Doğu'ya açılma noktaları olarak görüyorlar. Özellikle bizim arzu ettiğimiz belediyelerin, yerel yönetimlerin bu fuara iştirakleri de son derece sevindirici.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi, İstanbul Ağaç ve Peyzaj AŞ olarak sektörde bir bütünlük olsun, büyüklük olsun anlamda bir araya geldiğimiz bir yapı. Tüm sektör oyuncularını bir araya getiriyoruz. 140 belediyeyi buraya getirdik. Onlara davetiyeler gönderdik. Şu an fuar alanı geziyorlar. Yarın gündüz sabahtan öğleye kadar bir fuar organizasyonu, gül tanıtımı organizasyonu, teknik bilgilendirmeyi yapacağız. Ondan sonra tekrar fuar gezileri olacak. Dünyada fuarlar değerlerini kaybetmeye başladığı bir zamanda bizim fuarımız değer kazanmaya başlıyor. Bu sevindirici ve güzel olan bir durum. Umarım sürekliliği artarak devam eder.
Fuar süper. Harika. Yeni katılıyorum. Harika.
Zirai ilaçlar ya da çevre sağlığı ilaçları ile ilgili bir bayiyiz biz. Ama burası daha güzel.
Very nice fair, interesting. Yes, good to come in business with Turkish people and companies. And I see this year it's extremely good exhibition. Yes.
Good exhibition and this good all company from Holland, from Netherlands and from Germany and from and.